Kanka hazır mısın maceraya? Birlikte hazine avına gidiyoruz.
Aynen öyle. Evimizi, arabamızı dahi ayarladık. Her şeyimiz hazır. Birlikte hazine avına gidebiliriz. Hadi çıkart şu haritayı da hazineye bakalım. Neredeymiş?
İşte oğlum harita burada. Burada haritayla hazinenin nerede olduğunu bulabiliriz. Haritada gemiyle gitmemiz gerektiği söyleniyor. Ama biz bence arabayla da gidebiliriz.
Evet, bence de haklısın. Hadi atla arabaya gidelim.
O zaman macera başlasın. Arabayı ben kullanacağım. Sen de oradan...
Haritadan bakıp bakıp bana yolu tarif et, tamam mı?
Tamam kanka tamam, merak etme. Ben sana yolu tarif ederim. Ben çok iyi yol tarif ederim zaten. Evet şimdi buradan U dönüşü at. Benim dediklerimi yap. Merak etme. Hazineyi çok yakın bir sürede bulacağız.
Oğlum bak seni dinleyip bir yerlere gidiyoruz ama bak gittiğimiz yol yol değil. Allah Allah, emin misin?
Eminim oğlum eminim, sen bana güven, devam et.
Oğlum bak ağaçların arasından bir yerlere gidiyoruz. Kaybolduk galiba. Burası çok garip bir yer.
Ya sıkıntı yok oğlum, bana güven, devam et sen. Ben biliyorum yolu. Allah Allah ya.
He, o da ne öyle? Bilinmeyen bir araç askeri bölgemize girmeye çalışıyor. Buraya girmenin yasak olduğunu herkes bilir. Onlar da bilmeliydi. Şimdi onları havaya uçuracağım. Görür onlar.
Oğlum bak burada bir gariplik var. Bence burada olmamalıyız.
Ya oğlum yok, dur bakayım şurada. Allah Allah, burası neymiş böyle? Çok garip gerçekten.
Kanka burası galiba devletlerin özel askeri üssü. Nereye getirdin oğlum bizi?
Ne, özel askeri üs mü? Eğer burası özel askeri üsse bizi çoktan görmüşlerdir. Ve şimdiye kadar havaya uçurmaya olmaları gerekirdi.
Evet ya gördülerse ve birazdan havaya uçacaksak?
Evet, işte menzile kilitlendim. Roket geliyor.
Oğlum kaç çabuk buradan, kaç!
İşte hedefe kilitlenildi ve roket atılıyor. <laughs> İşte onları gökyüzüne uçurdum. Havaya uçtular. Buranın yasaklı bölge olduğunu unutmazlar artık. <laughs>
Neredeyiz biz böyle? Ne oluyor başım? Ne oluyor ya? Neredeyiz biz böyle? İmdat! Aa, öldük mü? Cennete mi geldik? Ay yok yok, sakin ol, cennette değilsin. Kimsenin bilmediği bir adadasınız sadece. Evinizden çok çok uzaklardasınız.
He, kaçırdınız bizi değil mi? Kaçırdınız işte. Bırakın bizi. Eğer babam sizi bulursa var ya ağzınızı burnunuzu kırar valla. Yaşadığınıza pişman eder sizi. Bırakın bizi.
Ay hayır hayır, sakin olun, merak etmeyin. Biz sizi kaçırmadık. Sizi çok yaralı bir halde bulduk. İyileşmeniz için size çorba falan yaptım. Adamızın en bitkilerinden topladım.
Sonra da size yedirdim. En sağlıklı bitkiler sizin iyileşmenize yardımcı oldu. Ve şimdi birazcık iyileştiniz. Çok sağ olun. Of of. Patladık, havaya uçtuk yani. Çok kötüydü.
Evet, hepsi de senin yüzünden de. Ben sana dedim yani. Yol orayı göstermiyordu. Bizi askeriyeye soktun, havaya uçurttun bizi.
Elinizde bir harita tutuyordunuz. Bu harita sizin mi?
İşte en azından harita duruyor. İşte bu. Biliyordum be, biliyordum. Kaybetmedik haritamızı.
Evet abla, o harita bizim. Başımıza ne geldiyse o harita yüzünden oldu zaten. Yırtıp atabilirsiniz onu.
Hayır saçmalama ya. Allah Allah, saçmalamayın. Hayır, ben okurum o haritayı. Gider hazinemizi buluruz.
Evet, merak etmeyin. Bu hazine haritası bu adada zaten. Ama kimse cesaret edip bu hazineyi alamıyor. Sizse bunun için yola çıkmışsınız. Şansınıza buraya uçtunuz. Havaya uçtuktan sonra hazinenin olduğu adaya düştünüz. Ne? Gerçekten mi? Hazine bu adada mı yani? İnanamıyorum. Vay canına.
İşte bu be. Peki bizi hazineye götürebilir misin abla? Allah Allah, biz hazineyi almak istiyoruz. Sonra da zengin olacağız yani. Paraya para demeyeceğiz.
Evet ama o hazineyi almak istediğinize emin misiniz? O gerçekten çok tehlikeli bir hazine ve çok iyi korunuyor.
Umrumuzda bile değil. Nasıl korunuyorsa korunuyor olsun. Biz onu istiyoruz. Hadi gidip alalım şu hazineyi.
Hı, oğlum manyak mısın? Korunuyormuş, bir dur ya.
Yok oğlum yok. Kalk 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 kalk. Hadi gidiyoruz hadi.
Ya kanka emin misin? Bak kadın bizi uyardı. Gitmesek mi acaba ya?
Ya Efekan saçmalama. Bunların hepsi bizi korkutmak için birer oyun. Ama biz bu oyunlara gelecek adamlar değiliz yani. Haberleri olsun.
Oğlum ne bileyim, her yer kuru kafa baksana. Adamlar ceset doldurmuş ortaya.
Bizim
Sonumuz da onlar gibi olmasın yani. Çok korkuyorum.
Ya oğlum korkmayı bırak. Sadece beni takip et ve beni dinle. Kadının anlattığı yer hemen şu ileride. Hazine de orada olmalı.
Oğlum ya, umarım başımıza bir şey gelmez. Umarım biz de bunlar gibi iskelet olmayız yani. Çok korkuyorum ölmekten, çok. Keşke hiç gelmeseydik buralara.
Ya oğlum ne kadar korkaksın, ne olacak ya, Allah Allah, takip et beni. Hiçbir şey olmayacak işte, sadece takip et. İşte oğlum işte, hazine orada, orada işte, görebiliyorum, koş koş. İçi altın dolu, baksana şuna.
Oğlum dur, sakin ol, koşarak nereye gidiyorsun böyle? Kadın orada tuzak dolu dedi.
Ya ne tuzağı oğlum, yürü işte yürü.
Oğlum dur bak, tuzaklardan birine yakalanırsan işin biter, ölebilirsin. Bak yavaş ol diyorum sana, yavaş ol, hayır.
Ya oğlum bu kadar korkak olma. Hazinemiz orada bizi bekliyor. Yürü işte yürü. <laughs> Bak hiçbir şey yok işte. Hazine burada.
Harbiden ya, hiçbir tuzağa falan yakalanmadık. Tuzak muzak yokmuş. Herkes boşuna korkuyormuş meğersem. Şuraya bak.
Gerçekten zengin olduk. İnanamıyorum ya, işte bütün hazine burada. Hepsi burada. İçi altın dolu.
Aynen öyle. Ben sana bana güven demiştim. Sadece bana güven ve beni takip et. Sonrasında zengin olacağız demiştim.
Oğlum adamsın sen ya. Vallahi adamsın, billahi adamsın yani. Şuraya bak, zengin olduk. Deli gibi zenginiz hem de deli gibi. Şuraya bak ya, inanmıyorum gerçekten. Zenginliğe bak. İyi ki senin gibi cesaretli olabildim ben de. Yoksa bu altınları kaçıracaktık. Eğer sen olmasaydın zengin olamayacaktık. İyi ki sen çok cesaretliydin ve bana da cesaret verdin kanka.
Sorun değil. Sen de bana güvendin sonuçta ve buraya kadar geldin. Hadi şimdi bunları alalım ve gidelim buradan.
Evet, paraları alalım ve gidelim. Nasıl olsa artık hiçbir engel yok önümüzde.
Aynen öyle. Hiçbir engel yok artık. <laughs> Sadece altınlar ve biz.
Demek benim hazinemi çalmaya geldiniz he? Şimdi sizin işiniz bitti veletler. Öldüreceğim sizi.
He, bu nereden çıktı şimdi ya? Ne güzel hazineyi alıp gidiyorduk. Allah Allah. Son dakika çıktı.
Hayır ya, olamaz, biliyordum işte, biliyordum. Şimdi işimiz bitti. Ayvayı yedik oğlum, ayvayı yedik.
Sizi gidi veletler. İkinizi de öldüreceğim. Bu kolumdaki sivri dişleri görüyorsunuz değil mi? Onlar ikiniz için işte. Bugüne kadar benim hazinemi çalmaya çalışan bir sürü kişi oldu. Hepsini öldürdüm.
Yok abi, biz çok beğendik de öyle bakmaya geldik yani. Çalmak gibi bir niyetimiz yoktu.
Hadi oradan, yalancılardan hiç hoşlanmam. Sen diyordun ki o altınlarımız var artık zenginiz diyordun. Yani çalacaktın.
Ya evet çalacaktık, ne var be, Allah Allah, defol git, sen zaten kullanmıyorsun ki bunları. Süs gibi duruyor burada işte. Bırak da biz kullanalım hayvan herif.
He, hayvan herif mi? Ne diyorsun lan sen bana?
Oğlum sus, ne yapıyorsun, manyak mısın? Adama ne diyorsun? Adam öldürecek bizi.
Bundan mı korkacağım be, Allah Allah, süs gibi tutuyor burada altınları. Manyağa bak, deli misin oğlum sen?
Deli miyim? Sen bana neler diyorsun böyle? Pis velet, seni ikiye bölerim bak. Neler diyorsun sen bana he?
Yalan mı oğlum? Durduk yere altınları burada tutuyorsun. Hiçbir işine yaramıyorlar zaten. Ver bize gidelim işte. Allah Allah ya. Eğer bizi öldürürsen bu altınları ne yapacaksın sen şimdi? Burada durmaya devam etmeyecek mi? He?
Evet, burada durmaya devam edecekler. Sonsuza dek benim olacaklar.
Bırak o zaman bize de harcayalım işte. Mis gibi harcayalım. Zengin oluruz. Bak sana da birkaç ev araba falan alıveririz. Söz veriyorum.
Evet abi, sana da bir şeyler hediye ederiz. Merak etme. Bir şeyler hediye ederim sana ben ya.
Ne, hediye mi? Gerçekten mi? Bana hediye mi edeceksiniz? Ben hediyelere bayılırım. Tamam o zaman, altınlarımı alabilirsiniz. Kabul ediyorum. Kimse benimle böyle konuşmamıştı. Herkes küfür edip kaçmıştı. Sizler iyilere benziyorsunuz. O yüzden alabilirsiniz.
Vay canına, inanmıyorum Alperen. Oğlum çözdün lan işi. Alıyoruz altınları. Zengin olduk.
Oğlum ben sana bana bırak ben çözerim demiştim. Al işte zengin olduk. <laughs>
Şu altınlara bak oğlum.
Zenginiz artık, zenginiz. Allah!